Ergün Diler, Mermi Namlu'da. Gelin bugün için geçerli olan dengeden gidelim. Hiç duymadığımız ama küresel olarak herkesi, her devleti etkileyecek kararların içinde yer alan isim üzerinden yürüyelim. Hiç bilmediğimiz ilişkilerin merkezinden adım atalım. Dünyanın kendi halinde bırakılmadığını anlamak için bazı isimleri özenle takip etmek gerekir. Takip de bize büyük dengeyi, büyük planı verir. Ama peşinden gidilecek isimleri iyi bilmek de şart. Mesela Christine Grady. Belki şaşıracaksınız ama Amerikan derin devletinin en önemli isimlerinden biridir. Gazetelerde, televizyonlarda, galalarda göremezsiniz ama önemlidir. Derin Amerika onu Georgetown Üniversitesi'nde keşfetti. Bu okulun biyoloji bölümünde okusa da babasından dolayı Christine Grady seçildi. Çünkü babası John Grady, Yale Üniversitesi mezunu bir ordu mensubuydu. Sağlık okuması onun geleceği için önemliydi. Çünkü dikkat çekmemesi gerekiyordu. Önemli bir kurgu vardı. Derin Amerika'nın en önemli akıllarından biri olarak gösterilen Georgetown'lu Christine Grady, yeni dünya yapılanmasıyla ilgili de anahtar isimlerden biri. Çok özel bağlantıları olan ve bunu çok iyi kullanan Christine Grady, her geçen gün bir adım daha yukarıya tırmandı. Grady, Rothschild ailesinin büyük tehlike olduğunu belki de Birleşik Devletler topraklarında ilk söyleyen kişiydi. Washington'da yeni kurulan devlet ağının merkezinde de Christine Grady oldu. Ve onun gibi düşünen isimler tabii ki. Bu ağı da kendi kurdu aslında. Derin Amerika'nın merkezi olarak gösterilen Lockheed Martin'in yönetim kurulu başkanı Marilyn Hewson'ın da en yakın arkadaşı kim? Tahmin edeceğiniz gibi Christine Grady. Marilyn Hewson öyle herkesin istediği zaman görüşebileceği biri değil. Dünyanın en güçlü kadını Marilyn Hewson'la istediği zaman görüşebilen tek kişi Christine Grady. Amerika Birleşik Devletleri Derin Amerika büyük erkek egemenliğinde olsa da Marilyn Hewson ve Christine Grady yeni bir sistemin en önemli merkezinde yer alıyor. Hem de büyük bir kaynağı yöneterek bu pozisyondalar. Marilyn Hewson, Derin Amerika'nın en güçlü isimlerinden biri olsa da elbette onun da bağlı olduğu bir ekip var. Ancak Washington'da herkes öğreniyor ki Marilyn Hewson ve Christine Grady belki 100 yıl sürecek yeni sistemin mimarları. Bu sistemi çökertmek için birçok adım atıldı. Londra merkezli özellikle MI6 üzerinden gerçekleştirilmek istenen operasyonların tamamı püskürtüldü.
Kimilerine göre hala Londra'nın şansı var. Ancak koronavirüs öncesi ve sonrası atılan adımlar Derin Amerika'nın daha güçlü olduğunu gösteriyor. Koronavirüsle Marilyn Hewson'ın veya Christine Grady'nin nasıl bir ilişkisi olabilir? Christine Grady kiminle evli? Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump'ı Oval Ofis'te azarlayan biriyle evli. O kişi kim? Amerika Birleşik Devletleri Ulusal Sağlık Enstitüsü Salgın Hastalıklar Direktörü Anthony Fauci. Hani Başkan Trump'ın nefret ettiği, görevden almak için en az 10 kez adım attığı ama başarılı olamadığı Fauci ile 36 yıl önce evlendi. Bu evlilik büyük bir projenin önemli bir parçasıydı. Ancak birbirlerini hep sevdiklerini söylüyorlar. 3 de çocukları var. Yani proje evlilik belki de mutluluk getirmiş olabilir, bilinmez. Ancak Christine Grady ve Anthony Fauci'yi de tanıyanlar biliyor ki onlar güçlü bir hayatta mutlu olurlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin dönüşümünde önemli rollerde yer aldıkları için mutlu oluyorlar. Fauci 50 yıldır Derin Amerika'nın alanlarında görevli. Christine Grady de yarım asra yakın süredir Derin Amerika ile ilişkili. Artık Christine Grady ismini duymaya başladık. Bu da yeni sistemin en önemli habercisi. Yıllardır gizli hayatından artık olağan hayata geçiş yapan Christine Grady, kimilerine göre Trump'ın da esinlendiği biri. Mesela Make America Great Again, Amerika'yı yeniden büyük yap sloganı kim tarafından deklare edildi? Bu slogan Marilyn Hewson'la Christine Grady'nin bir toplantısında ortaya çıktı. Birçok kişi bu sloganı Başkan Trump'tan duysa da, böyle bilse de aslında Marilyn Hewson'la Christine Grady'nin projesiydi. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu sloganı Trump mitinglerde duyurdu ama bunun olması için destek elbette Derin Amerika'dan geliyordu. Şimdi şu soruyu sormamız çok doğal ve anlamlı. Trump'la derin devlet birlikte hareket ediyorsa ve artık aynı kulvardaysa neden başkan aralıksız her sözün sonunda bu yapıya çatıyor ve neden derin devleti yeneceğim diyor? Çünkü bu soruların ya da çıkışların Amerikan halkında bir karşılığı var. Derin yapılar daima gizemlidir, ilgi çekicidir ama pek sevilmez. Amerikan derin devletinin de halkta çok karşılığı yoktur. Şimdi Trump'ın derin devlet çıkışı bir anlaşmanın sonucu. Derin devlet kendisiyle restleşen Trump'ın oyunu artıracağını biliyor çünkü. Derin devlet de hala Trump'la yola devam etmek istiyor. Tabii bu şu an için böyle. Derin devletle Trump net olarak el ele. Yarın ne olur bakacağız. Şimdi gelelim çok önemli bir olaya. Detayları yarın yazacağım ama notla konuya giriş yapmış olalım en azından. Derin Amerika ile Derin İngiltere'nin mücadelesini kaç zamandır yazıyorum. Londra denilince aklımıza aileler yani Rothschild'lerin başını çektiği büyük güç gelmeli.
Aile yani Rothschild'lerin bilmediği, girmediği alan yok gibidir. Koca Amerika Birleşik Devletleri baş edemiyor, görüyorsunuz. Çünkü aile de çok ama çok büyüktür. Rothschild'ler derin Amerika'ya yine büyük bir cevap verdi, silahla hem de. 3 gün önce ABD'nin New Jersey eyaletinde federal yargıç Esther Sales'ın evine giden silahlı bir saldırgan, kapıyı açan 20 yaşındaki oğlu Daniel'i vurarak öldürdü. Saldırgan kaçmadan önce yargıç Sales'ın eşini de yaraladı. Kargo görevlisi kılığına giren saldırgan önemli bir mesaj verdi. Peki neydi bu? Amerika Birleşik Devletleri tarihi bir adım atıyor. Washington-Londra ortaklığının bittiğini ve savaşın başladığını Alman Deutsche Bank'a kesilen cezalarda anladık. Deutsche Bank'a girersen Rothschild ailesinin karanlıktaki dosyalarına ulaşırsın. Alman Deutsche Bank, FBI'ın ısrarla istemesine rağmen hapishanede öldürülen Jeffrey Epstein'in şüpheli para transferlerinin bilgisini vermedi ve hedef oldu. Bu davaya bakan federal yargıç Esther Sales'tı. Eski askerlerden oluşan bir tim evine gitti ve infazı yaptı. Sales'ın oğlunu öldüren tim eşini yaraladı. O sırada evde bulunan Esther Sales'a ise dokunmadılar. Mesaj açıktı. Deutsche Bank davasını kapat. Bu mesaj alındı mı? Bilmiyoruz ama Washington daha da sertleşecek. Çünkü 800 iş adamının kirli para trafiği Deutsche Bank üzerinden gidiyor. Rothschild ailesiyle çalışan iş adamları Deutsche Bank'a hesap açtırmak zorundadır. Bu bir kuraldır. Washington 800 kişilik listeyi istiyor. Eğer bunu alabilirlerse aile için yıkım başlar. Ancak bu suikast de gösteriyor ki Rothschild ailesi de artık namluya mermiyi verdi. Savaşın detayları yarın. Ergün Diler, Takvim.